Merhaba arkadaşlar. Bugün Farmasi'nin bu görmüş olduğunuz iki nolu Farmasi makyaj başlangıç seti geldi. Sipariş vermiştim. Şimdi açıyorum. Şimdi sürpriz kutu olarak geçtiği için içerisinde neler var çoğu kişi bilmiyor ve bununla ilgili ben video çekmek istedim. Şöyle online katalog linki şu şekilde zaten. Bu neymiş? Makyaj temizleme mendili çıktı birincisi. Şu dudak bamı. Aynen. Şöyle zaten kaç milimmiş? 15 milim. Çok tatlı ama kutusu. Minicik. Minik BB krem çıktı. Bunların çoğunda şey almıyor ya. TR olarak direkt Hindistan cevizi ve vanilyanın eşsiz uyumu ellerinize, el kremi. O dikkatimi çekti. Allah Allah. Direkt el kremi falan diye yazmıyor. Halbuki Farmasi Türk markası değil mi ya? Neyse şu. Tekrardan BB krem. Ha bu neymiş bu BB krem? Ruj galiba. Diğer yağlı vitaminlerle hormon sayesinde dudak. Ha bu dudak bamı. Bakmadım ben direkt BB krem dedim. Bu BB kremmiş arkadaşlar. Bu da dudak. Farmasi Ice Pencil yani göz kalemi. Bu neymiş? Nutri Plus Natural Lemon. Ha bu şey zayıflamayla ilgili olan var ya arkadaşlar. Onun tester gibi bir şey işte. Bu iyiymiş bak. Şu maskarayı biliyorsunuz zaten. Bakalım. Yuhu, çok havalı. Oy. Şöyle. Dön babam dön. Dön babam dön. İnşallah bugün açılır. Oo, bu ne? Ne kadar sert. Ops. Şu şekilde. Ay pardon. Gösteremedim. Farmasi duble. Ama şey vallahi çok sert. <laughs> Ya da bana göre sert. Bir tane de tester şöyle lip gloss diye geçiyor. Bu neymiş? Aa, bu güzel.
Şu şekilde yapmışlar arkadaşlar. Böyle açıyorsunuz testerlarınız. Evet, burada. Sonra bir tane hanımefendi yeni girişimci işe başlama nasıl olur klasikleri. Farmasiyle iş hayatı yeni başlangıç diye bir de şey var. Kataloğu var. Bu kadar. Yani bir kutudan çıkan bir, bunu buraya koymuşum. Şöyle yerine koyalım. 1, 2. Oğlum gelince videoyu yarıda kestim arkadaşlar. Evet, bir dakika anneciğim. Yani velhasıl kelam karlı bir iş oldu. Bunu tek tek satmaya kalkarsanız gerçekten kar marjı fazla oluyor. Hani küçük de olsa hani kar marjı koyup işte ne kadar aldığınızı biliyorsunuz. Aldığınız üzerine koyup karıyla satabilirsiniz. İsterseniz kendiniz çocuğunuza, kız çocuklarınıza hediye edebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Anne.
Efendim. <laughs>
Anne.